Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda yanımda kim var?
Rabia Soytürk, merhaba.
Dırıdıdın. <laughs> Nasılsın bakayım?
<laughs>
Heyecanın tamam biliyorum. Yeni diziyle geldin, karşımızdasın. Bayağı da yorumlara baktım, sevildin. Var mı gıcık olduğun bir şey kendinle ilgili şu ara?
Hayır yok.
<laughs>
<laughs> Kendimle ilgili şu ara çok yükseğim.
Ya çok iyi kendimle uğraş. Çok güzel, sevdim bunu. Rabia.
Yükseltmeye bekliyorum.
Ya, tamam ben de yükselteceğim seni. Dur dur. Duy Beni'de ne oluyor? Rabia ne yapıyor?
Duy Beni de Ekim şunu yapıyor tabii ki de. Büyük bir derdi var.
Aha. Evet.
Mikrofonu
Evet. <laughs> Neymiş derdimiz mesela?
<laughs> büyük bir derdimiz var bizim. Derdimizi çözeceğiz ve çözme bu zincirlemenin başı olarak Ekim'le beraber.
Hı hı. Aha.
Bu derdimize çözüm bulacağız. Arkadaşıyla derdi var, aşkıyla derdi olacak, okuluyla derdi olacak, ailesiyle zaten derdi var, mahallesiyle derdi çok.
O kıyametler, zorbalıklar, olaylar, bir sürü şey olacak.
<laughs> Dert kadın yani.
Hı hı.
Ama çözecek.
Çözer değil mi? Çünkü güçlü bir karakter.
Çözülmeyecek bir şey var mı? Yok.
Yok, hayatta hiçbir şey çözülmeyecek gibi. Biz yayıldık değil mi ikimiz de ya?
<laughs> Aynen.
Ama ne yapalım, yayılalım.
<laughs> Salla gitsin.
<laughs> Set nasıl geçiyor abi ya?
Set çok yoğun geçiyor ama o kadar güzel genç kast ve o kadar iyi ki yani herkes böyle tek tek özenle seçilmiş gibi ve arkadaşlarım için demiyorum.
Çok... Hı hı. Ekip çok iyi. Ve hepiniz çok hoş görünüyorsunuz. Bu nasıl bir kolej? Ben nerede okudum?
Ben de nerede okudum?
Yani <laughs> ben bütün her sezon aşık olurdum mesela.
<laughs> Aynı şeyi ben de diyorum.
Birinci dönem birine, ikinci dönem birine. Öyle bir okul.
Ya ben büyük ihtimal her sezon Kanat'a aşık olurdum. <laughs>
Ya güzel, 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 güzel. Sen nasıl bir okulda okudun? Devlet?
Yok ben de özel okulda okudum.
Hı.
Ama tabii ki de bu tarz topuklularımız yoktu.
Yoktu tabii ki, değil mi?
Yeşil topuklumuz yoktu yani bizim.
Yok. <laughs> Bu makyaj hiçbir şey yoktu.
Mavi farımız yoktu.
Mavi, evet yoktu.
Ama bu farklı bir dünya. Ali Hoca'nın kurduğu çok farklı bir dünya ve hepimizi oraya o kadar iyi adapte etti ki sanki biz bu dünya için yaratılmışız yani şu an.
Hı hı. Ve aslında insan öykünüyor da. Bence olması gereken de biraz da bu. İlla çok birebir de kurgu dediğin şey biraz da böyle bir şey değil mi? Evet.
Evet, böyle bir şey. Yönetmek ve kurgu bence yani o kadar güzel gösteriyor ki Ali Hoca bunu bize.
Evet.
Ya gördük de.
Ki bayağı da güzel, renkli de bir iş oldu.
Bayağı iyi.
Peki nasıl geldi bu iş sana? Bu karakter?
Bu iş bana şöyle geldi. Çok ani gelişti her şey. Zaten Alparslan'ı yeni bitirmiştim.
Hı hı.
Çok kısa bir boşlukta kaldım.
O da bayağı sert bir diziydi.
Evet, Ali Hoca ile iletişimimiz oldu en başında.
Hı hı. Evet.
Sonrasında ekip arkadaşlarımın çoğu <clears throat> kast oluşmuştu yani.
Ha bayağı belliydi her şey hemen hemen.
Evet, Kanat'la bizim yan yana gelmemizden sonra aslında evet o enerji artık o enerjiyi kaldıramadılar mı bilmiyorum.
Ortalık karıştı değil mi? Bir dakika. Hı hı. <laughs>
O enerjiden sonra Caner'le bizim yan yana gelişimiz, benim audition'ım falan filan derken Ali Hoca ile iletişimimiz derken birdenbire gelişti bu süreç.
Hı hı. Gelişti. Peki bu mesela senin o rolünü Rabia ben izlerken neye çok tahammül edemeyeceğim sence?
Hadi be salak diyeceksin.
Ya yapma onu deme.
Çünkü ben bazen onu diyorum.
<laughs> Yapma bunu.
Hayır, hadi be salak şöyle.
Aha.
Hadi be salak, hadi artık yani söyle ya da yap yani.
Söyle. Ya anladım. Destek istiyoruz değil mi?
Yani içine birazcık atmasının sebebi aslında planları, kafasında kurdukları ama insan izlerken böyle diyor.
Aha.
Biri ona bir şey dediğinde ya da yaptığında onun o sessiz kalması, aslında gözünde o sessizliği görmüyorsun.
Hı hı.
Hadi be kızım söyle ya, salak mısın?
Çıkar artık şunu.
Tersle.
Ya güzel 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 yorum.
Ya susma yani, hani hadi be, duy beni diyorsun, konuş o zaman kızım yani, duyayım seni.
Evet evet. Gel. Ve hemen duy Beni'ye bağladı. Bu işi iyi öğrenmiş. PR'ını da çok iyi yapan bir oyuncumuz var şu anda.
<laughs> Teşekkürler Ali Hocam.
<chuckles> Peki <chuckles> Rabia, peki sen gerçekte öyle biri misin? Benim şu an yeni tanıştım seninle ve sen bayağı konuşkan da birisin. Ama kötü şeyleri de söyleyebilecek potansiyelin var. Ya tutmuyorsun sanki içinde.
Kötü şeyleri çok iyi şekilde söylerim.
Ha güzel. Bu, hı hı.
O kadar dobra değilim. Evet söylerim, tutamam ama çok çok eviririm çeviririm.
Aha. Anladım.
Kendimi kandırırım söylerken ağzım burnum böyle tak takılan gelin gibi eğrilir büğrülür.
Ya <chuckles> hı hı.
Ama yani hani böyle şey söylerim yani, tutamam ya.
Ha güzel ama var işte bir şey böyle söylüyor.
Var işte Ekim gibi aslında böyle bir şeyleri yumuşatmaya çalışmak değil de beklemek, böyle adım adım, sessiz, karıştırmadan, yılan yılan.
Evet. Yavaş yavaş. Ha, ay, yılan. Ne burcun senin?
<laughs> Kova.
Yılan yılan. Kova. O güzel, severim. Kova. Peki o zaman bu işe ilk başladığın anı hatırlıyor musun, o duyguyu?
Evet hatırlıyorum. İlk okuma provamı mı, ilk setimi mi?
İlk yani hangisi ise ilk o duygu, çok yoğun olan duygu.
İlk Ekim duygumu mu?
Evet.
Aa, Leyla ile sahnemde.
Evet.
Leyla'nın araba çarptığındaki o yerde Leyla'nın başında ağladım. O sahnede çok Ekim hissettim.
Hı hı.
Ve Leyla'yla yine, çünkü Leyla'yla başladığım için ilk haftam hep Leyla'ylaydı.
Evet. Hı hı.
O oralarda böyle ilk gün böyle çok heyecanlıydı böyle.
Aha.
Ali Hoca çok yardımcı oldu, teşekkür ediyorum. Ama ikinci gün, üçüncü gün böyle o böyle ağır sahnelerle başladık ve onlar benim hemen Ekim'i kavramama sebep oldu.
Anladım. Hemen içine aldın hikayeyi.
Evet.
Peki şey soracağım. Şimdi dönem işindeydin.
Hı hı.
Hop şu an günümüzde böyle şıkır şıkır. Şey hoşuna gidiyor mu? Styling geliyor ve kıyafet. Hani nasıl bir şey o?
Ay, uf.
<chuckles>
Ya oranın tasarımı, stylingi, dünyası çok başka, çok başka bir emek.
Bambaşka bir şey tabii ki.
Ama hani genciz yani, hani böyle şeyiz, kıpır kıpırız ve hani böyle şey istiyorsun.
Hı hı. Şu an tabii ki bu şehre döndün. Evet.
Açıklık, böyle serinlik değil de o renklik, o şeylik başka bir dünya oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani kendine hitap ediyorsun. Ben o yüzden şu an çok keyifliyim yani, saçım, makyajım, yani kostümüm.
Ya ekip çok iyi ama benim de çok hoşuma gidiyor.
Ya işte tamam.
<chuckles> Ya ben çok hoşuma gidiyor.
Sorun çünkü izlerken de o modu var işin.
Evet.
Evet bir dakika ne giymiş? Aa, güzel güzel yani böyle güzel bir şey var.
Evet. Ya okul eteği falan yani ne bileyim.
Ya, <chuckles> çok böyle aşkla anlatıyorsun.
Farklı bir dünya.
Çok gülen gözlerle anlatıyorsun. Aşkta ne oluyor peki? Aşk hayatını sormuyorum.
Hı hı.
Yani bu işler bu kadar yoğun gidiyor. Birçok arkadaşına da sordum. Birçok oyuncuya da sordum.
Hı hı.
Uzun setler diyorsunuz. Özel hayatta ne oluyor? Arkadaşlarına nasıl buluşuyorsun?
Çok yakın arkadaşlarımı gerçekten bir aydır görmüyorum.
Sevgilin nasıl tahammül eder varsa, yoksa da bilmiyorum.
Sevgili çok zor tahammül eder. Yok zaten.
<laughs> Bu anladım, bundan yok, anladım.
Galiba yani sebebim nedir ki budur yani.
<laughs> Evet. <laughs>
Ama olursa zaman ayırırım.
Tamam, biz buradan adaylara seslendik az önce.
<laughs> Yok yok, aday maday istemiyorum ama kalsın, teşekkürler.
Tamam peki sen. Zaten aday nerede görecek? Sete gelmesi lazım.
Size gelmesi lazım.
Evet. <chuckles>
Böyle bir erkek de bilmiyorum yani.
Onu ben de bilemiyorum.
İş başka, özel hayat başka ama ben şu an çok memnunum yani gidişattan ve haftanın 6 günü de çalışsam, çok saatlerde çalışsam aşırı memnunum. Yani özel hayatımı özlüyor muyum değil. Evet, arkadaşlarımı çok özlüyorum. Bayağıdır yani bu çok yeni bir tempo olduğu için hazırlık sürecinden beri çok yakın arkadaşlarımla bayağıdır görüşemiyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sadece görüntülü işte bilmem ne falan ama yakın arkadaş yakın arkadaştır ya, onu ben biliyorum.
Aha, okay. Hı hı. Kesinlikle o bilir, o orada kaldığı yerde durur, evet.
Aynen öyle. O yüzden benim oturtmam gereken şu an başka bir şeyler var ve onlarlayım ve çok mutluyum o yüzden.
Hı hı. Umarım çok da güzel geçer senin için.
Umarım.
Valla bundan sonraki hayalinde ne oynamak istersin?
Deli'yi de oynamak isterim.
Var ama o zaten mevcut. Evet.
Deli istiyorum. Bak mikrofonu kavradım şu an.
<laughs> Direkt değişik bir bakış açım var şu anda hikaye.
Sallıyorum bir o tarafa bir tarafa. Böyle hafif böyle bir psikolojik bir rahatsızlığı olan birisi olabilir. Yani bunu yansıtmak.
Var mı şey sende?
Kendimde yok, hayır, ama böyle beğendiğim oyuncularda ve gözlemlediğim ve izlerken çok keyif aldım.
<laughs> Çok iyi. Hı hı. Hı hı.
Ay keşke böyle bir şey oynayabilsem dediğim, heyecanlandığım şeyler var.
Hı hı.
Onlar da hep öyle deli yani.
Anladım. Daha farklı karakterlerde uç şeyler istiyorsun.
Ya farklı böyle karakter karakter. Yani evet bir şey var yani, mesela bir takıntılı olabilir, bir şey olabilir.
Hı hı hı.
Ya bir sorunlu bir şey olsun.
Derdi olsun istiyorsun, sorun olsun istiyorsun.
Derdi olsun, aynen.
Umarım hayat sana dert vermez. Görüşmek üzere Rabia.
Teşekkür ediyorum Yasemin.
<laughs> Görüşürüz, bay bay.
Çok teşekkür ederim.